Bir kadını bugün kel bir dazlak bir vaziyette gördüğümüzde ne oluyor? Tuhaf geliyor değil mi bize? Tuhaf geliyor yani. Bir acayip geliyor. Bazı kadınlar işte saçını böyle hani erkek tıraşı gibi yaparlar. İşte ne bileyim asker tıraşı gibi yapan kadınlar bile var. Bize tuhaf geliyor. Neden? Çünkü aykırı. Peki bu şekilcilik, şekilcilik imanda çok önemli midir? Aslında değildir. Aslında değil olduğunu söylüyor zaten Tanrı. Neden? Çünkü Tanrı yüreğe bakıyor. Tanrı insanların saçına, kaşına, başına, gözüne bakmıyor. Olabilsin ki kadın hastalandı, kanser oldu, şey e, e, tedavi görüyor. Ve tedavi gördüğü için de o tedavi sürecindeki ilaçlar onun saçlarının dökülmesini sağlıyor. Hayırdır şimdi bu kadın ne oldu? Tam olarak kel kaldı. İmansız mı oldu? Ne alakası var? O yüzden de yani peruk mu takması lazım? Kendi görüntüsü açısından takmak istiyorsa takabilir. Ama bazı kadınlar var, meydan okuyor. Diyor ki kemoterapi görüyorum, kanserim, saçım da dökülmüş. Böyle de görsünler diyor. Problem yok diyor. Görüyoruz, internet çıktığı için böyle şeyleri görüyoruz artık. Bir bakıyoruz kadın kafası komple dazlak ve o şekilde de yaşamaya devam ediyor. Hiç diyor bundan utanmıyorum. Çünkü bu bir hastalık oldu ve ben bunu atlatacağım. Kemoterapi e, tedavisi de bittiği zaman tekrar saçlarım çıkacak diyor. Biraz da beni böyle görsünler diyor. Çünkü ben kişiliğimle varım diyor. Ben yüreğimle varım diyor. Ben görüntümle var değilim diyor. Bunu yapan kadınlar da var. Onlara da saygı duyuyorum. Onlara da saygı gösteriyorum. Şimdi bu kadın gelip de kilisede dua etse Tanrı bunun duasını mı kabul etmeyecek? Burada öyle bir ayet mi var? He? Yani kadın kemoterapi terapi şey olmuş, e, tedavisi görüyor. Geldi kiliseye, hiç de örtmek istemiyor saçını. Ben diyor böyle de yaşamak istiyorum. Önceden saçımla yaşıyordum, şimdi de böyle de yaşayacağım. Utanacağım bir şey yok bundan diyor. Bu herkesin başına gelebilir diyor. Geliyor kilisede dua ediyor. Kabul etmeyecek Tanrı bunu. Öyle mi düşünüyorsunuz? Arkadaşlar, şu şekilcilik olaylarından artık bir vazgeçin. Tanrı'nın şekille şemalle bir işi yok. Tanrı insanlara itaatı öğretebilmek için, itaat, itaat. Yani mesela bir tane küçük çocuğunuz var. Tamam mı? Mesela bakıyor ki evde bir sürü abisi var. Tek kızı olmuş. Ben de diyor sürekli pantolon giyeceğim, kravat takacağım. Bundan sonra ben de diyor böyle yaşayacağım falan diyor. Böyle yaşamak istiyor. İzin veriyor musunuz? Hayır, gidiyorsunuz ona etek alıyorsunuz, elbise alıyorsunuz. Sen kızsın olmaz diyorsun mesela. Ya da bir tane oğlunuz var. Tek bir erkek ama evde bir sürü kız kardeşleri var. Yani tek, ben mesela tek erkektim. Yani şimdi ve bu çocuk Ablalarının elbisesini giymeye çalışıyor. Efendim şey yapmaya çalışıyor. Ablaları işte kendisini süslüyor. Bu da kendini süslemek. İzin verir misiniz? Vermezsiniz. Niye? Çünkü kişiliği bozulabilir diye düşünürsünüz. Ne yaparsınız? Bu çocuğa izin vermezsiniz. Neden izin vermezsiniz bu çocuğa? Çünkü böyle büyürse sonra kendini gerçekten kadın zanneder diye izin vermezsiniz. Ya da böyle büyürse sonra gerçekten kendini erkek zanneder diye düşünürsünüz. O yüzden de yani lezbiyenlik dürtüleri denilen dürtüler oluşur çocukta. Sonradan oluşur. Bu oluşmasın diye buna izin vermezsiniz. Bunun adına ne denir? İtaat. İtaat süreci. İşte bu çocuk yarın bir gün yirmi yirmi beş yaşına geldiği zaman pantolon da giyse, gidip bilardo da oynasa bu kız kimse demez ona. Ya sen niye böyle yapıyorsun? Sen kızsın artık yani bunu yap, yapmaman lazım demez. Neden? Çünkü artık büyümüş, yetişmiş. Nasıl istiyorsa o şekilde yaşayacak, nasıl istiyorsa o şekilde davranacak. Kendisi idrak ediyor. Ya da aynı şekilde bir erkek kız çocuğu yani yarın bir gün e, gidip saçına fön çekmiştir. Veyahut da ne bileyim işte bazı şimdi erkekler var, kaşlarını maşlarını aldırıyorlar. Ne bileyim bir şeyler yaptırıyorlar kendilerine. Ağda mağda yaptırıyorlar. Siz onlara hiçbir şey demezsiniz. Neden? E çünkü artık büyümüş, yetişmiş. Kendi kararlarını ve kendi kurallarını, kendi kaidelerini kendisi verecek. Eğer ki normal bir yaşamı varsa, yani erkekse erkek gibi yaşıyorsa, kızsa kız gibi yaşıyorsa, onun giyimine, kıyafetine, kuşamına çok fazla ilgilenmezsiniz. Neden? Bilirsiniz ki bu benim oğlum ya da bilirsiniz ki bu benim kızım. Yani başka dürtüleri yok. Bilirsiniz, ilişkilerinden bilirsiniz. Yani erkekse gider kendine bir bayanlar arkadaş bulmaya çalışır veyahut da kızsa gidip kendine bir erkek arkadaş bulmaya çalışır. Ya da evlilik hayalleri kuruyordur. O zaman bilirsiniz ki ha bunun kılık kıyafeti böyle ama bu bir tam kadın. Yani evlenmek istiyor. Ya da bu tam bir erkek evlenmek istiyor. Gördünüz mü? Yani bunun bir cinsi sapık dürtüsü yok. Bunu sadece sevdiği için yapıyor dersiniz.